Nasıl görüyorsun?
Oo, süper.
Tamam. Sen adını, soyadını, TC'ni, telefonunu bana ver, hemen şuraya kaydedeyim, diğer vatandaşa yardımcı olalım.
Tamam.
İsim neydi? Bak aynaya abla.
Senede bir, iki senede bir değiştiriliyor ya.
Bu nasıl görüyorsun abi?
Ha, bu ondan güzel.
Tamam abi, senin numaran. İsmim Mehmet Soylu. Konya Optisyenler ve Gözlükçüler Odası Genel Sekreteriyim. Sayın Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay Bey ile iletişime geçtik. Kendisine buradan böyle bir eksiklik olduğunu söylemişlerdi bize. Sağ olsun başkanım bize yardımcı oldu. Arabayı bize tahsis etti. İçini tefrişatını yaptı. Biz de meslektaşlar olaraktan gözlükleri topladık, camları topladık. Makinemiz var. Bütün meslektaşlarımızın çok büyük katkısı oldu. Herkes bir şeyler verdi. Arabayı olgunlaştırdık, buraya geldik. Daha bugün ilk günümüz ama ilk günümüz olmasına rağmen yani 1-2 saat içerisinde yaklaşık 60-70 tane gözlük verdik. İnsanlar gerçekten muzdarip, kırılan gözlükleri var. Onları tamir ediyoruz. Yeni gözlük veriyoruz. Bu şekilde buraya hizmet etmeye çalışıyoruz.
Daha önce gözlüğüm vardı. Enkazda kaybettim. O yüzden hani burada olduğunu duydum. Direkt buraya geldim. Yeni gözlüğümü almak için. Çok yani iyi, çok iyi davrandılar. Yeni gözlüğümü de alacağım yarın. Direkt gözlüğümü seçebildim.
Okumalarda, numaralarda görmüyordum. O yüzden sordum arkadaşımıza. Allah razı olsun. Gözlüğümüzü verdi. O yüzden teşekkür ederim kendine. Allah razı olsun.
Sağ olsunlar ilgilendiler, gözlük temin etmeye çalıştılar. Benim enkazda kaldı gözlüğüm ve hani gözlük kullananlar beni iyi anlar. Ekstra bir kaybolmuşluk hissettim. Sağ olsunlar geldiler, yoksa biz bir şekilde başka bir yere gidip muayene hani yolları arayacaktık. Sağ olsunlar ilgilendiler. Teşekkür ederiz.